Merhaba arkadaşlar. Kademeli emeklilik konusunda özellikle bu bir Mayıs'tan itibaren sendikaların o büyük mitinglerine katılan EMADER'in de desteğiyle, özellikle mecliste muhalefet milletvekillerinin de büyük desteğiyle, özellikle bugünlerde yine S G K uzmanlarının yaptığı açıklamalarla gündemde çok güzel bir şekilde kalınmaya devam ediliyor. Kademeli emeklilik ne zaman çıkacak? Kimler bu yasalardan yararlanacak? Biliyorsunuz meclise bu yasa sunuldu. Teklif olarak sunuldu tabii ki C H P tarafından. Muhalefet tarafından sık sık gündeme getiriliyor ama ne yazık ki iktidar tarafından, Cumhur İttifakı tarafından pek de öyle gündeme alınmıyor. Ama S G K uzmanlarının bugünlerde çokça defa paylaştığı şekilde kademeli emeklilik sistemi, şöyle hatta yan alayım. Özellikle olası bir seçim döneminde çokça defa gündeme gelinecek. Özellikle bu seçim döneminde tıpkı E Y T'de olduğu gibi kademeli emeklilik konusunda mutlaka bir adım atılacak. Kademeli emeklilik daha çok bu E Y T meselesinin çözümünden sonra iki bin iki bin sekiz arası S G K girişi olanların orada bir prim mağduriyeti oluştu. Orada bir yaş mağduriyeti oluştu. Bir gün ile, bir hafta ile, bir ay ile nereden baksanız on beş yıl, on yedi yıl, yirmi yıl arada dağlar, uçurumlar oluştu. Bu insanların mağduriyetinin giderilmesi için bakın EMADER Derneği şöyle bir tablo oluşturdu. Bu tabloyu sık sık sizlerle paylaştık. Bakın burada E Y T'lilerin otuz sekiz kırk üç yaşında, kadınlarda otuz sekiz, erkeklerde kırk üç yaşında emekli olduğunu, beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün prim ile emekli olduğunu hepimiz görebiliyoruz. Ama şurada dokuz dokuz doksan dokuz iki bin arasındaki kişilerin işte kadınlarda kırk üç, erkeklerde kırk beş yaş olması gerektiğini, yani araya üç yaş, üç yaş, dört yaş konulması. iki bin bir yılında S G K girişi olanların kırk dört yaş kadınlar, kırk altı yaş erkekler olmak üzere bu sistemin bu şekilde devam etmesi öngörülüyor. Yani kısmi emeklilik hakkı elde edebilecekleri bir sistem olarak hani kademeli emeklilik konusu sık sık gündeme geliyor. Ya umuyoruz bu gündem meselelerinden sonra umuyoruz hani hem içeride hem dışarıda şu an bir erken seçim görünmüyor ama yarın öbür gün ne olacağı hiç belli olmaz. Biliyorsunuz E Y T meselesinde de işte yeri geliyor işte ülkenin ekonomisi bunu kaldıramaz. E yeri geliyor işte bu insanlar hak etmedikleri bir erken emeklilik peşinde koşuluyor deniyordu E Y T mağdurlarına. Ama şimdi hepsi haklarını aldı ama ondan sonra gelen iki bin sekize kadar gelen ne yazık ki vatandaşlar şu an halen bu kademeli emeklilik meselesinde o istenilen yerde değiller arkadaşlar. Son durumu belirttiğimiz gibi henüz ne yazık ki iktidardan, Cumhur İttifakı'ndan, bakanlıktan herhangi bir açıklama yok. Yani çoğunlukla gündeme gelse bile şu an bizim gündemimizde bu konu yok deniyor. Kimlerin yararlanabileceğini söylemiştik. iki bin iki bin sekiz arası S G K girişi olanların, prim mağduriyeti yaşayanların, en azından E Y T'den birkaç ay, birkaç yıl sonra S G K girişi olanların bu mağduriyetlerinin giderilmesi için mutlaka böyle bir yasanın yarın öbür gün meclise gelmesi şart arkadaşlar. Ki zaten bu kadar gündeme geldikten sonra mutlaka bazı adımlar atılacaktır. Bu tablo olmasa bile, bakın şu tabloyu yine büyüteyim ben sizlere. Bu tablo olmasa bile bu tablonun üzerinde bazı düzenlemeler yapılarak da aslında mutlaka insanların hakları verilebilecek. Yani umuyoruz. Bazı S G K uzmanlarının söylediği gibi hani herhangi bir seçim, önümüzdeki bir erken seçim olabilir, önümüzdeki bir genel seçim olabilir. Bu seçimler öncesinde mutlaka gerek muhalefetten gerek iktidardan kalıcı güzel bir adım bekleniyor. Bakalım ne zaman gerçekleşecek. Son duruma baktığımızda destek devam ediyor. İktidar henüz halen kademeli emeklilik bekleyenleri görmüyor. Ama dediğimiz gibi S G K uzmanları olsun, televizyonlar, gazeteler bu konuyu sık sık gündemde tutuyor. Biz de buradan paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşürüz tekrar arkadaşlar.